Bu programımızda çocuklara müsamaha ve anlayışlı olmayla ilgili husus arz etmek istiyorum. Çocuk terbiyesinde dikkati çeken önemli bir husus da Efendimizin doğal olan bazı konularda çocuğa müdahale etmemesi, onlara karşı anlayışlı olmasıdır. Nitekim Hazreti Ayşe, Resulullah'ın ne kadınlardan ne de hizmetçilerinden kimseyi dövmediğini, eliyle hiçbir şeye bu niyetle vurmadığını haber verir. Hazreti Enes de Efendimiz'e normal zamanlarda ve yolculuk esnasında 10 yıl hizmet ettiğini, işlerinin her defasında Resulullah'ın arzu ettiği şekilde olmadığını, buna rağmen kendisine bir defacık ne vurduğunu, ne kötü söz söylediğini, ne azarladığını, ne surat astığını, ne ayıpladığını, hatta bir kere olsun of be demediğini, yaptıkları arasında hoşuna gitmeyen için ne fena yaptın demediğini veya yapılan bir şey için bunu niye böyle yaptın, yapılmayan şey için de onu niye yapmadın diye hesaba çekmediğini, kazara hanımlarından biri keşke şöyle yapsaydın diye müdahale edecek olsa, bırakın çocuğu, o Allah'ın murad ettiğinden başka bir şey yapmamıştır dediğini anlatır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem gerek kendi çocuklarından gerek yabancı çocuklardan çeşitli durumlarda meydana gelen küçük abdestini bozma olaylarında daima aynı tavrı takınmış, müdahale etmeme, azarlamama yolunu seçmiştir. Buna dair birkaç misal verilebilir. Ümmül Fadıl şunu anlatır. Ben Hüseyin İbni Ali'yi emzirirken Resulullah yanıma girdi, çocuğu istedi, verdim. Çocuk hemen üzerine akıttı. Almak için elimi uzatınca çocuğumun hacetini gidermesini kesme dedi. Ve sonra üzerine su çiledi. Ümmü Seleme'den gelen rivayette Hasan ve Hüseyin Hazreti Peygamber'in karnını akıttı da o işini tamamlayıncaya kadar onu serbest bıraktı denmektedir. Çocuğun rahatsız edilmeyeceği diğer bir husus uyku olsa gerektir. Nitekim Ümmü Seleme Hüseyin'i Hazreti Peygamber'in karnı üzerinde uyur gördüğünü rivayet eder. Rabbim çocuklarımıza karşı müsamahalı olmayı, sabırla metanetle hareket edebilmeyi, çocuklarımızı güzel yetiştirebilmeyi bütün dinleyicilerimize, sevdiklerimize nasip eylesin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın değerli dostlarım.